Filistin, Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne üye oldu. Filistin Dışişleri Bakanı Riyad Malki ülkesinin tam üyeliğe kabulü ile ilgili Lahey'de düzenlenen törene katılanlar arasındaydı.
As the Rome Statute enters into force for the state of Palestine, Palestine acquires all the rights as well as responsibilities come with being a state party to the statute.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin temelini oluşturan Roma Statüsü uyarınca bugünden itibaren Filistin devleti taraf ülke olarak bütün gerekli hak ve sorumluluklara sahiptir. Filistin'in üyeliği ile savaş suçu işleyen İsrail vatandaşları hakkında dava açılabilecek. Filistin'in üyeliği Batı Şeria'daki İsrail işgali altındaki El Halil kentinde memnunlukla karşılandı. Bu adım ve işgalin ikiyüzlülüğünü ortaya çıkartabilecek bütün gelişmeler bizim için yararlı.
آه هذه الخطوة كل شيء أصلا بيكشف زيف الاحتلال إحنا معاه. كل شيء ببين حقيقة الاحتلال أصلا بقضينا، يعني إحنا جرائم الاحتلال لها خمسين ستين عام بيذبحوا فيه الشعب الفلسطيني وبياكلوا الأرض مش شبر شبر، سنتي سنتي عمالهم.
İşgal suçu elli altmış yıldır sürüyor. Bu toprakların her bir santimetresinde baskı altında ve öldürülen Filistinlilerin kanı var.
بطالبهم ياخذوا الحق عنا.
Biz mahkemeden adalet bekliyoruz çünkü biz yıllardır baskı altındayız.
إحنا مضطهدين من كل من جميع الأنواع، يعني إحنا ما فيش ما فيش لنا وجود،
Bize sanki hiç yokmuşuz gibi davrandılar. Biz her zaman Güvenlik Konseyi ve Savaş Suçları Mahkemesi'nin bize yardım etmesini umut ettik.
ودائما ونقول مجلس الأمن مجلس الأمن مجلس الأمن المحكمة الدولية وغير المحكمة الدولية، كلها حكي فاضي، بس ان شاء الله هالمرة تزبط.
Ama olmadı. İnşallah bu kez gerçekleşir. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas geçen yıl Aralık ayında aralarında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin de temelini oluşturan Roma Statüsü'nün de bulunduğu yirmi uluslararası anlaşmaya taraf olmak için imza atmıştı.